Efendim?
Makine fuarı için İstanbul'a ne gün gidecektin?
Yarın sabah.
Bu akşamdan gitmeye var mısın? Antep üzerinden. Akşam da Boğaz'da bir yemek.
Harika. Neden Antep üzerinden?
İşlerim var, anca toparlarım.
Hayırdır birdenbire bu iştah?
Karıştırma şimdi orasını. Haydi hoşça kal.
Hoşça kal.
Uy.
Ne o? Yüzün gülüyor.
Vallahi senin şu müstakbel gelin allem etti kallem etti beni ikna etti. Yarın İstanbul'da bir makine fuarı varmış. Tutturdu akşamdan gidelim diye.
Ee, külahımı anlatın. Ben iyi bilirim o makine fuarı hikayelerini. Bir zamanlar Cemo da İstanbul'du, fuardı diye kaçar kaçar, sonra biliyorsun İzmir'den çıkardı. Evlendi, fuar muar kalmadı.
Ah, ah bir de bilme. Ah bir de bilme. Ablaların güzeli.
Oo, oğlum, oğlum, oğlum.
Ah ah ah.
Nikahtan önce gelin görülmezmiş. Ama sen görebilirsin. Zaten çok az göreceksin.
Biliyorum.
Müdür bey giderken dedi ki, yahu bu odada bugüne kadar bir sürü şey oldu. Başbakan bile ağırlandı ama hiç gelin provası olmamıştı.
Kısmet bizeymiş.
Allah herkesin kısmetini açık etsin. Bütün mahkumların. Ne mutlu ki cezaevini düğün evine çevirenlere.
Sağ ol.
Hayatımda en çok senden bir şeyler istedim. Yine isteyebilir miyim?
Elbette.
Nikah şahidim olur musun? Senin için zorsa ya da olmak istemezsen ben bunu anlarım.
Yok canım, zor değil. Tabii memnuniyetle.
Emin misin?
E, tabii canım. Yani hayatta iyi şeyler yapma fırsatı insanın eline çok geçmiyor. Fırsatını bulunca yapmalı. Bana bu fırsatı verdiğin için sağ ol Zeliha.
Uçakta yediklerim iştahımı kapadı. İstersen otele yerleştikten sonra çıkıp biraz dolaşalım. Ortaköy'e gideriz ya da İstiklal'e.
Nasıl istersen.
Affedersiniz, hangi oteldi?
Evet.
Selam, ben Azim. Her şey ayarlandı. Kontrol altında. Otelindeyiz. Beyto Şehmuz'la birlikte bir suite'de kalıyor. Aynı otele giriş yaptık. Yanımda bir adamla geldim. Meto. Yakın takip için gerekli. Otelinde yerlerinizi ayırttım. Bu otele uzaklığı beş dakika. Oda numaraları altmış altı ve altmış yedi. Bitişik odalar. Yarım saat sonra senin otelin lobisinde buluşalım.
Anladım anladım. Tamam. Sağ olasın.
Otelin arkadaş.
Kimdi arayan?
Buradan bir arkadaş. Otelde yerimizi falan o ayırdı.
Meto, sen onları göz hapsinde tut. Bir şey olursa haber verirsin.
Ee, ne oldu doktorun verdiği yatak istirahati?
Boş ver doktorun dediğini. Ben böyle iyiyim. Sizinkiler nasıl?
İyiler. Malum nikah telaşı.
Bu kadar çabuk ha?
Zeliha benden nikah şahidi olmamı istedi Zeyno ona.
Ne cevap verdin?
Kabul ettim.
On gün öncesine kadar bir sevgilim vardı. Burç. On gün önce öldü. Ya o öldüğünden beri her şey o kadar saçma geliyor ki.
Aynısını babam öldüğünde hissettim. Amcam ölümden döndüğünde. Ve en son Zeyno ana vurulduğunda.
Bütün bunlarla nasıl başa çıkıyorsun Maho?
Başa çıkabildiğimi kim söyledi?
Hayatını sürdürüyorsun ama.
Geçen gün Beyto'yu öldürmeye gidiyordum.
Ciddi misin?
Duruşmaya çıktığı gün. Son anda amcama yakalandım. Yakalanmasam belki şimdi içerideydim. Ya umurumda da değildi. Hala başa çıktığımı düşünüyor musun?
Madem Zeliha kendi istemiş, yapacak bir şey yok. Hem ne çıkar ki? Onun için yaptıklarının yanında deftere atacağım bir imzanın lafı mı olur? O kız hayatımızın yumuşak karnı, tuz bastığımız yaramız. Belki de en doğrusu bu mevzuyu ebediyen kapatıp bir daha açmamak. Bana kalırsa sen de öyle yap kızım. Allah onu da mutlu etsin. Başka ne diyeyim?
Evet. Nasıl?
Manzara çok güzel.
Güzeldir, sizden güzel olmasın.
Sen bitişikte mi kalacaksın?
Ele.
Orası çok uzak değil mi?
Bilhassa.
Sebep?
Ablama sözüm var.
Ne sözü?
Nikahtan önce elime kadın eli değerse bana hakkını helal etmeyecekmiş.
<laughs> Delisin sen.
Bir duş alayım ben. Üstümü değiştireyim. Lobide buluşuruz. Ha?
Hı hı.
Gülnaz Hanım.
Anlaşıldı, dinlemede kal. Çıkarlarsa bırakma peşlerini. Arayan Meto, benim adam.
Nasıl haberler?
Uçak yolculuğu düşünmüyorlar. Sahte pasaportla havalimanı tehlikeli.
Ne kaldı geriye? Tren, vapur.
Bence deniz yolu.
Beyto'nun pasaportunda Ukrayna vizesi var.
Bu da demektir ki Odessa, Sivastopol ya da oralarda bir yer.
Birkaç gün içinde kalkacak yolcu gemisi.
Sanmam. Bence bir yük şilebi. Yarın bir buluşma olacak otelde. Birini bekliyorlar.
Kimi?
Büyük ihtimal şilepten biri.
Senden haber bekleyeceğim.
Tamam, ben otele döneyim.
Hakkı?
Ben de sana geliydim.
Nereden geliyorsun?
Bu bahsettiğim arkadaş gelmiş. Yolda gelirken arayan. Biraz lafladık.
Üstünü değişmeyecek misin?
Boş ver, boş ver. Geç kaldık zaten. Bayağı güzelleşmişiz Gülnaz Hanım. Bu ne güzellik. Nereye gidelim?
Bilmem.
Efer beni gurbetiye beke.